Naren'in yoğun bakımda yaşam mücadelesi verdiği anlarla açılan bölümde, Albora konağı derin bir sessizliğe gömülmüştür. Herkes kendi iç dünyasında kaygı, pişmanlık ve korkuyla boğuşmaktadır. Özellikle Cihan, kızının başına gelenlerin ağırlığını omuzlarında taşırken, bir baba olarak büyük bir çaresizlik yaşamaktadır. Naren'in odasında her gün saatlerce başında oturur. Bir umut gözünü kırpmasını, elini oynatmasını bekler. Alya, bu süreçte hem Cihan'a hem de küçük Rüzgar'a destek olmak için elinden geleni yapmaktadır. Naren'in yokluğuyla evde oluşan boşluğu Alya doldurmaya çalışır. Özellikle Rüzgar'ın annesini sürekli sorması, Alya'nın kalbini her defasında parçalamaktadır. Ancak Alya, Nare'ye olan yakınlığı sayesinde Rüzgar'a güçlü bir sevgiyle yaklaşır ve onun ruhsal durumunu korumaya çalışır. Fidan, hastanede neredeyse günlerini geçirmekte, Naren'in başucunda Kur'an okuyarak dua etmektedir. Fidan'ın bu içten bağlılığı, konağın birçok ferdi tarafından fark edilir. Ancak en çok etkilenen kişi Kıymet olur. Gururunun arkasına sığındığı yılların ardından, Fidan'ın gösterdiği bu fedakarlık karşısında sessizce içini sorgular. Kıymet, oğlunun ve torununun bu kadar acı içinde olmasının suçlusunun bir anlamda kendisi olduğunu kabullenmeye başlar. Bu süreçte Yaşar, fırsat kollamaktan geri durmaz. Albora ailesinin düştüğü bu zayıf durumda şirketin içinden bilgi sızdırarak, basında yeni bir skandalın patlak vermesine neden olur. Cihan'ın adı bir kez daha medya tarafından hedef haline getirilir. Hem şirketin geleceği hem de kamuoyu baskısı Cihan'ı iyice köşeye sıkıştırır. Cihan, bir yanda kızının yaşam savaşı, diğer yanda şirketin çöküş tehlikesi arasında kalır. Bu ikilem onu hem duygusal hem fiziksel olarak tükenme noktasına getirir. Ayda, annesi Kıymet'in davranışlarındaki tuhaflığı fark eder. Normalde gururundan asla geri adım atmayan Kıymet'in Fidan'a karşı yumuşamasını, gözlerinin sürekli dolmasını ve yalnız kalmaya çalışmasını şaşkınlıkla izler. Ayda, annesinin değiştiğini hissetse de onunla yüzleşmeye hazır değildir. Bunun yerine, olayları uzaktan gözlemlemeyi tercih eder. Bölümün ortalarında, Kıymet ile Fidan arasında yıllardır beklenen yüzleşme sonunda gerçekleşir. Sessiz bir gece vakti, hastane koridorunda bir araya gelen iki kadın, geçmişin acılarını döker. Kıymet, gözyaşları içinde Fidan'dan özür diler. Yıllar önce yaptığı haksızlıkları bir bir dile getirirken, gururunun onları ne kadar yaraladığını ilk kez itiraf eder. Fidan, bu sözler karşısında dona kalır. Kalbindeki kırgınlık taze olsa da, Kıymet'in yaşla gelen pişmanlığı Fidan'ı etkiler. Bu an, aile içinde kırılan ilk zincirin habercisidir. Diğer yanda, doktorlar, Naren'in durumunda bazı olumlu gelişmeler olduğunu bildirir. Beyin aktivitesinin artması, reflekslerde minik tepkiler görülmesi umut verici sinyallerdir. Cihan ve Alya bu haberle yeniden hayata tutunur. Hastane odasında geçen saatler artık umutsuzluk değil, sabır ve bekleyişle geçmektedir. Rüzgar, Naren'in yokluğunda duygusal bir boşluğa sürüklenmeye başlar. Özellikle gece uykularında annesini sayıklaması, Alya'yı gözyaşlarına boğar. Küçük çocuk için Naren'in sadece yokluğu değil, hayatındaki düzenin bozulması da ağır bir yüktür. Alya, Rüzgar'ın duygusal dengesini korumak için masallar anlatır. Onunla oyunlar oynar ve annesinin kısa sürede döneceği umudunu canlı tutmaya çalışır. Bölümün finaline doğru, şirketteki krizin etkileri büyümeye başlar. Yönetim kurulu Cihan'ı görevden alma konusunu gündeme getirir. Yaşar, içeriden bazı çalışanları yanına çekerek Cihan'ın düşmesini planlamaktadır. Ancak Cihan'ın sadık bir ekibi hala ona destek vermektedir. Ve o beklenen an.
Nare, günlerdir hareketsiz yattığı yatakta parmaklarını hafifçe oynatır. Alya bunu fark eder ve hemen doktorlara haber verir. Cihan, odaya koşar. Gözyaşları içinde kızının elini tutar ve "Baba buradayım" sözleriyle Nare'ye seslenir. Bu küçük hareket, ailenin yeniden doğuşunun sembolü olur. Ancak bölüm tam biterken Yaşar'ın telefonla biriyle yaptığı gizli görüşme ekranlara gelir. Yeni bir planın devreye alındığını ima eden sözler, önümüzdeki bölümde Albora ailesini bekleyen yeni fırtınaların habercisidir.